Türkiye Kupası'nda heyecan dorukta. Bu keyifli yarı final mücadelesi az sonra başlayacak. Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le maçı sizlere anlatacağız. Kupanın yarı finalindeki ilk maçın heyecanı bizi bekliyor. Fenerbahçe Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, bugün heyecanlı bir yarı final mücadelesi izleyeceğimize inanıyorum. Ev sahibi büyük favori olarak gösteriliyor. Ancak konuk takım da yarı finale kadar gelmeyi başardı ve kaybedecek bir şeyleri olmadığı için en iyi performanslarını ortaya koyacaklardır.
Bu maçta ayrı bir yer vermemiz gereken bir oyuncu olduğuna inanıyorum. Acaba bugün neler yapar?
Bu ligde attığı gollerle taraftarın gönlünde taht kuran isimlerden biri. Rakip savunma bugün ona karşı özel bir önlem almış olsa gerek. Aksi takdirde göz açıp kapayıncaya kadar topu ağlara gönderebildiğini çok iyi biliyoruz.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Szymański kanattan ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Ve top ağlara gidiyor. Yarı finalin ilk golünü atarak büyük avantaj elde ediyorlar.
İşte golün tekrarı ekranlarınızda. Rakibinden müthiş sıyrılıyor ve pozisyonun devamında golünü atmayı başarıyor.
Santra yapılıyor ve skor 1-0. Aradan müthiş bir top gönderdi. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Kısa kullanıyor. Kornerden gelen topu indirdiği yerde rahat bir pozisyon buluyor. Rakip yarı sahada aradan gönderilen topu çok iyi takip ediyor. Mutlak pozisyonu değerlendiremedi. Fark şimdi 2 olacaktı.
Karşı takım öyle bir tehlike atlattı ki şimdi maça daha sıkı asılabilirler.
Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir. Rakip tam zamanında araya girdi ve ara pasını engelledi. Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti. İşte bir kontra şansı. Gol, gol, gol! Farkı 2'ye çıkarıyorlar. Muazzam bir başlangıç.
İşte gol tekrar ekranda. Baskının nasıl sonuç verdiğini görüyor musunuz? Sabırlı bir şekilde fırsat yaratmaya çalıştılar ve en sonunda başardılar.
Ve durum 2-0'a geliyor. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Ve maçtaki 3. golünü atıyor. Hat-trick yaptı.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Ardından kaleciyle birebir kalan oyuncu şık bir ayak içi vuruşla güzel bir gole imza atıyor.
Uzaklardan sert bir şut denemesi ama kaleyi bulmuyor.
Takım arkadaşları pas bekliyordu ama o ısrarla kaleye vurmak istedi. Hiç de iyi vuramadı.
Çok kritik bir bölgede topu rakibe kaptırıyorlar. Ve kaleciden başarılı bir müdahale. Bir rakibin arkasında bıraktı. Rakibine geçiliyor ancak takım arkadaşı yetişip topu kazanıyor. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Bir vole denemesi az farkla kaçıyor.
Son derece teknik bir vuruş ama kaleyi bulamadı.
Okay Yokuşlu. Edin Visca. Kritik bir müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen size ayrılan alandan çıkmayınız.
Kritik müdahale.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Ve top karşı takıma geçiyor. Ve yardımcı hakem ofsaytı belirliyor. Ve bu toptan faydalanamayıp kaybettiler.
Szymański rakibine yaptığı müdahale, işte bir kontra şansı. Rakibinin şutuna geçit vermedi. Önde baskı sonuç veriyor. Şimdi top onlarda. Ve kaleci kurtardı. Çok etkili bir şuttu.
Zor bir açıya rağmen güzel şut çekti. Hakkını vermek lazım. Tabii böyle bir kaleciyi mağlup etmek de kolay değil. Belki topu takım arkadaşına gönderse o daha net bir fırsat bulabilirdi.
Kısa kullanmayı tercih ediyor. Kerem Aktürkoğlu içeride tehlike yaratma çabasında. İsabetli bir orta olmuyor. Top kaleciye gitti. Okay Yokuşlu. Hakem bu pozisyonu Trabzonspor lehine avantaja bırakıyor. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Ve bir karşı atak şansı. Ve top oyun alanında kaldı. Ve kaleci harika kurtardı.
Fenerbahçe bu dakikadan itibaren farklı bir oyun planı deneyecek gibi görünüyor. Yeni taktikleriyle rakiplerini geride karşılayacak ve topu kapmaya çalışacaklar. Ardından çok hızlı bir şekilde kontra atağa çıkarak gol bulmayı hedef.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Bir anda karşı karşıya kaldı. Tüm gücüyle vurdu ve az farkla kaçırdı.
Çok sert vurdu ama karşılığında isabetten ödün verdi.
Evet, hakem sarı kartı gösteriyor.
Bakalım maçın bundan sonrasında nasıl oynayacak?
Edin Visca. Rakibine izin vermedi ve topu taca gönderdi. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Kendi ceza... Şut şansı. Ederson nefis bir kurtarış yapıyor. Bu topu kaptırıyorlar. Şimdi bir karşı hücum şansı. Kaleci bu topun önünü kesti. Fenerbahçe için köşe vuruşu kararı. Vuruşu yakın mesafeli kullandı. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Tehlike büyüyebilir. Szymański ile gol mü geliyor? Ve bu topu kornere göndermeyi tercih ediyor.
Riske hiç gerek yoktu ve dışarı göndererek iyi yaptı. Sıra korneri savunmakta.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Uzaklardan etkili ve sert vurdu ama çerçeveyi bulamadı.
Kaleci de hiç beklemiyordu. İsabetli olsa top ağlara gidebilirdi.
Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı Fenerbahçe adına çok iyi geçmişti. Bakalım üstünlüklerini koruyabilecekler mi? Önemli bir hücum şansı. Muazzam bir kurtarış.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği.
Birebir de rakibine geçit vermedi.
Çıkan oyuncu 14 numara Sika.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Oyuna 7 numara 30 numara Onuachu.
Trabzonspor oyuncu değişikliği yapıyor. Köşe vuruşunu istediği gibi kullanamadı. Top doğrudan out'a gitti.
Şimdi top karşıda. Topla birlikte ilerlemeyi tercih etti. Çağlar Söyüncü bu şuta izin vermiyor. Rakibin yarı sahası iyi bir kurtarış fakat pozisyon devam edecek. Trabzonspor köşe vuruşundan fırsat arayacak. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Top dışarıya gitti. Kale vuruşu kullanılacak. Bu maçta vasatın altında kaldığını söyleyebiliriz. Teknik direktör de artık başka bir oyuncusuna şans vermek istedi. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Gole gidiyordu ama topu kaybetti. Haaland harika bir ara pası gönderdi. Şut şansı devam ediyor. Ve top ağlarda gol. Farkı tam 4 gole çıkardılar. Duracak gibi değiller.
Evet, golün tekrarına bakıyoruz. Savunmada çok büyük bir açık buldular ve kaleciyi tek yakaladılar. Geriye sadece topu ağlara göndermek kaldı.
Fenerbahçe'nin golü.
Ve şimdi 4-0 öndeler. Ayağından bir füze çıkardı ama direğin yanından dışarı gitti. Bu vuruş çerçeveyi bulsa kaleci için çıkarması belki de imkansız olurdu.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 4 numara Çağlar Söyüncü. Oyuna giren oyuncu 18 numara Mert.
Trabzonspor topu rakibe verdi. Aradan nefis gönderdi. Uzak mesafeli bir şut. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Edin Visca. Okay Yokuşlu. Bir rakibini geride bıraktı. Sert şut farklı şekilde dışarıda.
Çok kuvvetli vurdu ama kaleci için herhangi bir tehdit yaratamadı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 53 numara Szymański.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Giren oyuncu 70 numara Oğuz.
Fenerbahçe topu kaybetti. Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor.
Orta sahada iki takım da bir türlü topu ayağında tutamadı.
Hakem oyun temiz bir müdahale olmadığını söyleyebiliriz. Hakemin eli cebine gidebilir. Bu arada bir de sarı kart çıktı.
Biraz daha dikkatli olabilirdi. Şimdi rakipleri onun üzerine gitmeyi tercih edebilir.
Ve bu pasın geçmesini önledi. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Cristiano Ronaldo tehlikeli bölgede topu aldı. Kaleci geçit vermedi ama top oyunda. Gol! Bir gol daha attılar. Rakip takımın buradan geri dönmesi artık imkansıza yakın.
Gol bir kez daha ekranlarınızda. Direkten dönen topta takipçiliğini konuşturdu ve gelişine net bir vuruşla golünü attı.
Fenerbahçe'nin golü 11 numara Erling Haaland.
Fark açılıyor. 5-0. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Normal sürenin bitmesine 10 dakika kaldı. Haaland topu rakibe kaptırıyor. Onuachu. Rakip yarı sahada topu kaptı. Ve topa engel oluyor.
En kritik anda ara.
Şimdi şutunu çekebilir. Çok sert vurdu, top asfaltlayandan dışarı gitti. İsabetli olsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi. Cristiano Ronaldo. Havadan çok ince bir top gönderiyor. Bir gol daha buldu. Bugün attığı ikinci gol bu.
Şimdi gole bir kez daha bakalım. Kaleciyle karşı karşıya kaldıktan sonra olabildiğince sert vurmaya karar veriyor ve topu ağlara gönderiyor.
Fenerbahçe'nin golü 11 numara Haaland.
Maçın son bölümüne büyük bir üstünlükle giriyorlar. Onuachu. Trabzonspor topu kaybetti.
Çok basit bir top kaybı oldu bu.
Şimdi kontraya çıkabilirler. Ve karşı karşıya pozisyonda kaleciye takılıyor.
%99'luk gol şansını engelledi.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Kaleci bu ortayı çok rahat kurtarıyor. Rakibin baskısı giderek artıyor. İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Önemli bir hücum şansı. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. Edin Visca. Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir. Ve bu arada sarı kart çıktı.
Bakalım sarı kartı varken daha dikkatli oynayacak mı?
Ve hakem maçtaki son düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe ikinci maç öncesinde avantaj elde ediyor.
Müthiş bir hazırlık yapmışlar ve bu sayede yarı finalin ilk maçında gerçekten çok büyük bir avantaj elde ettiler. Şu anda onların önündeki tek engel rehavete kapılmak. Finale bu kadar yakınken böyle bir tuzağa düşmeyeceklerine inanıyorum.
Can I ask you a couple of questions?
Thanks so much for your time.